Annemle babamı Halit Korhan öldürtmüş.
Şerefimizi kimsenin ağzına sakız etmeyiz. Kimden nereden ne duyduysan belli ki kafan bulanmış iyice.
Seyran döndüğünde afalladım. Büyüdüğüm eve girmişim de hiçbir şey aynı değilmiş gibi hissettim.
Seyran'a hala nasıl baktığını görüyorum.
Onun sana nasıl baktığını Sinan Seyran'a dokunursa kafayı yerim ben diyor.
Yeter artık Sinan. Bu evliliği bitir.
Olmayacak bir hayalin peşinden koşarken gerçeğini kaybetme. Halis'in yeğen olduğunu bilmiyordum ki.
Annemle babamı Halit Korhan öldürtmüş.
Sen ne diyorsun be adam?
Ne yapacağım ben o evde Seyran?
Sen de yaşama o zaman.
Hadlerini bilsinler, tekrarı olmaz.
Seyran! Seyran nerede lan? Yetiştim lan işte! Yetiştim!
Bu sondu artık. Bitti. Kavuşamayacaksın.
Seyran! Seyran nefes almıyor! Kesin bir şey yaptı lan Seyran! Seyran! İtfaiye, ambulans çağır herkes hadi! Seyran! Seyran! Yardım edin! Yardım edin ne olur çabuk! Nefes almıyor! Seyran'ı bul! Seyran'ı!
Yalı Çapkını yeni bölümdə nələr gözləyir sizləri? Öncəliklə Abidin Korhan ailəsinə dönsün, Fərid və Seyran yalıya dönüb bir araya gəlsin deyənlər kanalımıza abunə olmağı, bəyən tuşunu vurmağı asla unutmasınlar. İrəliləyən bölümlərdə Seyran və Sinan yenidən qarşı-qarşıya gələcəklər. Amma Seyran Sinan ayrılığı gerçəkləşsə, gerçəkləşsə də Sinan Seyranı kolay-kolay bırakmayacaktır. Sinan'ın ailesi Ayla Hanım tek Seyran'la görmek istemiyor. Hatta ki başka bir kızlarla görmek istemiyor. Hatta Sinan'ın keçmiş sevgilisi de olan Seyran kimi büyük bir kavga olmuştu. Sonra Sinan sonrasında tedavi görmeye başlamıştır. Daha sonra Asuman dizimizden ayrılmadı. Növbəti bölümlərdə Asuman dizimizə geri qayıtmaq planı vardır. Kanalımıza abunə olmağı, bəyən tuşunu vurmağı unutmayın.